15. örnek sorumuzda Young deneyinde A0'ın merkezi aydınlık saçağın üst tarafındaki ikinci aydınlık saçak ile alt tarafındaki üçüncü karanlık saçak arası 18 mm olarak veriliyor. Buna göre bu deneyde saçak aralığı kaç milimetre olur şeklinde sorulmuş. Ard arda gelen iki aydınlık saçakların merkezleri arası uzaklık, yine ard arda gelen iki karanlık saçakların merkezleri arası uzaklık veya bir aydınlık saçakla bir karanlık saçağın toplam uzunluğuna bir saçak aralığı diyorduk. A0'dan başlayarak karanlık 1, aydınlık 1, karanlık 2, aydınlık 2 şeklinde alt tarafta da yine karanlık 1, aydınlık 1, karanlık 2, aydınlık 2, karanlık 3 şeklinde çizdik. Yine ikinci aydınlık saçak, üçüncü karanlık saçak arasındaki uzaklık belirtilmiş. O halde aydınlık saçaktan başlıyorum. Bakın bunun merkezi ile yine aydınlık 1'in merkezi, yine A0'ın merkezi, yine A1'in merkezi, A2'nin merkezi dediğimizde bu aralıklar bir delta x uzunluğunda olmuş olacak. Arda arda gelen aydınlık saçakların merkez arası uzaklık. Son olarak burada aydınlık 2 ile karanlık 3 arasındaki merkez arasındaki uzaklık kalıyor. O da delta x'in yarısı kadar olmuş oldu. Yani 1, 2, 3, 4 aydınlık 2 ile karanlık 3 arasındaki bu uzaklık 4,5 delta x'miş arkadaşlar. 4,5 saçak aralığı kadar bir uzaklık var. Buna biz 18 milimetre diyeceğiz ve delta x'i çektiğimizde 4,5'tan 4 tane var 18'in içerisinde. O zaman 4 milimetre uzunluğunda bir saçak genişliğiyle karşılaşmış olduk. Bu deneyde saçak aralığı kaç milimetredir şeklinde sorulduğu için cevap 4 milimetrelik bir saçak genişliği mevcuttur diyeceğiz. Diğer videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, arkadaşlarımıza kanalımıza tanıtmayı lütfen unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.